Comtalks üzerinde yapmaya devam ettiğimiz ücretsiz analizlerden bir yenisindeyiz. Bu analizi tobehappy.com.tr için yapıyoruz. Bu bir e-ticaret sitesi anladığım kadarıyla. Mutlu olmak için gibi bir anlamı var isminin. Mutlu et kendini diye de bir sloganı var. Kendisini net anlatıyor. Temiz bir siteye benziyor ilk aşamada. Açar açmaz hediyelik eşyalar ve oyuncaklar sattığını görüyorum. Telefon aksesuarları diyor. Evet. Basit bir e-ticaret sitesi gibi görünüyor ilk aşamada. Siteyi biraz kolaçan edeceğim, biraz dolaşacağım daha iyi anlayabilmek için. Biliyorsunuz bizim analizlerimizde 4 basit soru var yanıtlamamız gereken. Kendime sorduğum ilk soru, ilk bakışta bu web sitesinin ne olduğunu düşünüyorum. Nedir bu web sitesi? Bir e-ticaret sitesi, az önce söylediğim gibi. Güvenli bir altyapısı var mı yok mu bunu merak ediyorum. SSL sertifikası olduğunu görüyorum. Bu iyi bir şey. Tabii ki sertifikanın nereden olduğu da çok kritik. Çünkü kullanıcıyı güvenlik olarak en çok koruyan sertifika türleri esasen tabii ki alması da oldukça pahalı. Evet, bu bir e-ticaret sitesi ve benim hediyelik eşyalar almama olanak sağlıyor anladığım kadarıyla. İkinci soru, bu sitede ilk yapmak istediğim şey ne olabilir ve bunu yaparken yaşadığım deneyimi aktarabilir miyim? Elbette ben bu sitede öncelikle hediyelik eşya arayabilirim veya zaten aklımda bulunan bir objeyi satın alabilirim derhal gelip. Ama ben daha çok insanların hediye almakta kararsız kaldığı zaman gezinmeyi sevdiklerini düşünüyorum. Mesela girelim. Vosvos araba çerçeve diyor. Basit bir ürün. Eğlenceli küçük bir Volkswagen arabanın çerçeveli masa süsü halinde hazırlanmış versiyonu. 95 liraya satılıyor. Bu ürüne ilişkin benzer ürünler diye bir bölüm var. Burada da yine aslında araba temalı bir ürün görmek güzel. Anlaşılan bir algı, bir mantık var yani sistemin arkasında. İlişkilendirmeye çalışan. Ürünü sepetime ekliyorum. Evet, çok basit görünüyor. Hazır bir e-ticaret altyapısını kullandığını düşünüyorum sistemin. Anladığım kadarıyla açık kaynaklı e-ticaret altyapılarından bir tanesi. OpenCart olabilir ama emin değilim. Sepetimi görmek istiyorum öncelikle. 95 liralık bir alışveriş yapıyorum. Türkçe karakterlerde gördüğünüz gibi sitede Türkçe karakterlerde problem yaşıyorum. Bu bir problem olabilir. Üçüncü soruda buna daha çok eğilebiliriz. Üçüncü soruda bu sitede beni bu siteden uzak tutan ya da yapmak istediğim şeyi yaparken beni engelleyen etkenler nelerdir? Bunlardan söz edeceğiz.
Gördüğüm kadarıyla site basit ve temiz bir şekilde beni hedefe doğru götürüyor kendisi ama bazı bölümleri sitenin hala İngilizce, bunlara dokunulabilir. Yeni ürünlerin üzerinde new yazıyor. Search kısmının içerisinde search yazıyor. Basit bir dil dosyası problemidir yüksek ihtimalle, çabucak çözülebilecek şeyler bunlar. Beni sitede yaptığım şeyden uzak tutan, evet, sitenin mobil için response ettiğini görüyorum. Bu değerli bir şey. Çoğumuz bu tür şeyleri ne yazık ki, ne yazık ki diyorum çünkü araç kullanırken telefon kullanmak öldürür. Bunu da buradan söylemiş bulunalım. Bu tür şeyleri artık ya araba kullanırken ya da işte telefonumuzla, akıllı telefonlarımızla uğraştığımız anlarda tek elimizle yapmayı tercih ediyoruz. Sitenin daha kolay gezilebilir, daha kolay tüketilebilir olması için response etmesi değerli bir şey. Siteye üye olmam gerekiyor anladığım kadarıyla bir şey satın almak için ama sepetimde bir ürün vardı. Bu ürünü üye olmadan satın almaya çalışacağım. Bir saniye, direkt kasaya gidelim. Misafir olarak satın alabiliyorum anladığım kadarıyla. Evet, benden basit fatura bilgileri ve daha sonrasında ödeme bilgileri, kargo metoduna ilişkin bilgilerle beraber beni satışa götürüyor. Kıymetli bir şey. Sitenin beni olabildiğince basit bir şekilde satışa yönlendirmesi iyi. Tabii sitenin conversion rate'lerini, ortalama sepet tutarını falan bilmediğim için çok fazla medya tarafında ne yaptıklarını ya da hangi tür landing sayfalarını kullandıklarını bilmiyorum. Onlara ilişkin yorumları ayrıca yapıyor olurum. Ama beni açıkçası heyecanlandırmayan diyeyim. Çok da negatif bir yorum yapmak istemiyorum bu bölümde ama kısmı bu. Evet, yani ürünler dendiği zaman esasen kategorilerin aynısını görüyorum burada ama çok salt, çok düz bir formatta görüyorum. Biraz daha görsel, resimli bir formatta görebilseydim iyi olurdu sanki. Çok satanlar kısmına girelim. Basit JavaScript aksiyonları var sizin de gördüğünüz gibi. Size özel kısmını anlamadım. Neye ilişkin bana özel? Beni örnek veriyorum. Bir şekilde beni üye yapıp benim Facebook bilgilerimi alıp yaşıma, cinsiyetime, evlilik durumuma, bildiğim dillere göre beni yönlendirip belki bana farklı şeyler önerebilirdi ve belki beni satışa daha çabuk götürebilirdi. Eminim mailingler falan da yapıyorlardır. Garanti şartları diyelim. Bu herkesin aslında çok önemsemediği ama çok kritik konulara ufak ufak bakalım. Evet, anladığım kadarıyla bütün sözleşmeleri vesairesi hazırlanmış. Basit bir site gibi görünüyor. Arama kısmına şöyle tekrar değineceğim. Son sorum çünkü biraz buna ilişkin. Sitede olsaydı iyi olurdu dediğim özellikler neler? Mesela Araba araması yapalım. Evet, pek çok sitede rastlamadığım otomatik tamamlama, autocomplete dediğimiz, autocompletion dediğimiz özelliğin sitede olduğunu görüyorum. Bu kıymetli bir özellik. İnsanların neyi aradığını ve ararken bizim onlara önerdiğimiz, sitenin onlara önerdiği ürünlerden hangilerine tıkladığını da sayabilirlerse yalnızca satışı değil, insanların davranışlarını daha iyi göreceklerdir. Ve bu davranışlara ilişkin belki yeni ürünler tercih edebileceklerdir. Burada da bir View More yazdığını görüyorum. Sitede zannediyorum çok böyle ufak tefek, çok minör sayılabilecek çeviri hataları var. Onlar da düzeltilirse oldukça sağlıklı çalışıyor. Epey de bir ürün görüyorum içerisinde. Şöyle biraz gezinelim bakalım. Ürünlerin fotoğraflarını beğendim. Ürünlerin fotoğrafları çok net. İyi çekilmiş fotoğraflar. Bana ürüne dair net fikirler veriyor. Şayet satın alacaksam yeterlidir diye düşünüyorum bu kadarlık detay benim için. Evet, biraz daha gezineyim. Genel olarak sistemin iyi çalıştığını görüyorum. Kapıda ödeme kolaylığı neymiş, biraz buna ilişkin fikir almak istiyorum. Ama mesela şu anda Vakıfbank World Card sahiplerine falan diye böyle bir şey var ve bir de kapıda ödeme kolaylığı diye iki tane banner var burada. Bunların tam olarak ne olduğunu üzerine tıklayıp biraz daha detaylı bilgi almak isterdim. Bir de sitede bir canlı destek kısmı görmedim şimdiye kadar. Acaba ben mi kaçırdım diye tekrar tekrar bakıyorum. Canlı desteğin satın almayı ciddi bir şekilde arttırdığını düşünüyorum. Çünkü her ne kadar Türkiye'de bizim e-ticaret deneyimimiz yüksekse de insanların bu tür şeylere önem verdiğini biliyorum. Satın almadan önce birisinin onlara merhaba biz nasıl yardımcı oluruz demelerinde fayda olduğuna inanıyorum. Belki böyle küçük, çok fazla yazılım var bu şekilde. Artık hani software as a service dediğimiz farklı platformlardan da bu şekilde hizmet alınabiliyor. Yani bizzat teknoloji yatırım yapmayı gerektirmiyor. İşte içeride 20 saniye vakit geçiren herhangi bir müşteriye merhaba biz size nasıl yardımcı oluruz diye gerçek bir insan olarak sormanın faydaları olabileceğini düşünüyorum. En azından denemeye değer. Markanın sosyal medyadaki varlıklarını görüyorum. Twitter'dan direkt Twitter paylaşımlarının burada bulunmasının çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Biraz daha belki Twitter profiline ilişkin bilgi verilmesinde mantıklı olurdu. Çünkü zaten büyük ihtimalle benzer içerikler paylaşılıyordur her ikisinde de. Facebook'ta 11.000'den fazla takipçisi olduğunu görüyorum. Bu iyi bir şey. Kitlesi oluşuyor demektir. Büyük ihtimalle küçük de olsa bir yatırım yapmış olmalı mecra sahibi sosyal medyada, özellikle Facebook üzerine reklamlar için konuşuyorum. Kıymetli bir site olduğunu düşünüyorum. Basit bir site. Şimdilik söyleyebileceklerim bunlar. Siz de kendi sitelerinizin analizini Comtalks'ta yaptırabilirsiniz. İyi.